Ve emeklilik sistemini tamamen değiştirecek bir düzenleme üzerinde çalışılıyor. 2025 yılında önümüzdeki süreçte devreye girmesi planlanan sisteme göre emeklilikte artık prim günü esas alınacak. Prim ödeme şeklinin ise değişmesi planlanıyor. Peki nasıl olacak bu yeni sistem? Hemen Ankara'ya dönelim. Mert Hacıalioğlu bekliyor bizi. Konuğuna soracak ayrıntıları. Mert.
Teşekkürler Merve. 2024 yılı emekliler yılı olacak demişti Başkan Erdoğan. Bu hususta emeklileri yakından ilgilendiren birçok konuyu konuşuyoruz. Yanımızda da Sosyal Güvenlik Baş Uzmanı İsa Karakaş var. Bahsettiğiniz konuyu kendisiyle konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
2025 yılında orta vadeli program kapsamında yeni bir düzenleme hayatımıza girebilir. Bu da aslında emeklilik sistemini sil baştan mı ediyor? Bunu sizle konuşacağız. Bir tablo hazırladınız. Neler öngörülüyor sizden dinleyelim efendim.
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Sosyal güvenlik reformu yapmıştık. Aradan 18 yıl geçti. Dolayısıyla emeklilik sistemi dahil önümüzdeki 3 yıllık süre içerisinde tüm sistemin A'dan Z'ye gözden geçirilmesi, neşter atılması söz konusu. Bunlardan da biri sizin de bahsettiğiniz üzere ne kadar prim ödersen, ne kadar çok çalışırsan ona göre maaş ödenmesi. Ki zaten sosyal sigorta tekniğinin gereği olarak ne kadar çok çalışırsan o kadar maaş alman lazım. Bununla ilgili bir örneğimiz var. İsterseniz onun üzerinden konuşalım.
Evet, konuşalım. Şimdi burada örneğimizde primler yer alıyor, yıllar yer alıyor.
Şimdi 20 yıl çalıştım. Evet. Şimdi prim diyoruz. Yani 18 yaşında Ali iş hayatına girdi diyelim. Ne zaman girdi? 2008 yılında girdi. 20 yıl çalışmışsa Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki sen 20 yıl çalıştığın için bunun kazancı da 40 bin lira olsun. Bu örnek mahiyetinde 40 bin liraysa ben sana bunun %40'ını veririm, sana 16 bin lira maaş bağlarım. Ama diyelim ki daha çok çalıştın, emekli olmadın, 25 yıl çalıştın, o zaman ben sana 16 bin lira değil 20 bin lira maaş öderim. Ve dolayısıyla çalıştığın her yıl için 2 puan artırırım. Mevcut sistem bu şekilde. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu açısından en önemli olan hususlardan biri nedir? Vatandaş ne kadar sistemde kalırsa, ne kadar geç emekli olursa Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hem geliri artıyor, çünkü prim alıyor, hem maaş ödemekten kurtuluyor. Vatandaş açısından ne olacak? Vatandaş da sistemde ne kadar çok kalırsa emekli maaşı o kadar yükselecek. Dolayısıyla burada bir ödüllendirici sistem öngörülüyor. Çünkü orta vadeli planda ne deniliyor? Vatandaşın sistemde kalması sağlanacak ve emeklilik maaşını artıracak düzenlemelerden bahsediyor. Bu sadece orta vadeli planda değil, kalkınma planlarımızda da yer alıyor. Şimdi bunu,
Yani burada aslında prim gününü esas alarak vatandaşların sistemde kalması ve aslında emekli oldukları süreçte de daha yüksek maaş almalarını sağlamak.
evet, yani sistemde ne kadar çok kalırsan o kadar daha fazla maaş alırsın. Örnek 25 yıl çalışan bir kişi Sosyal Güvenlik Kurumu bugün itibariyle eğer maaşı 40 bin liraysa, güncelleme yaptığımız zaman 40 bin liraysa 20 bin lira bağlıyoruz. Şimdi 26. yılda çalıştığı zaman aslında %52'sini bağlıyoruz ama Sosyal Güvenlik Kurumu bununla ilgili yapılacak olan yasal düzenlemede ne olur? Bu 20 bin liranın üzerine zaten 2 puan oradan geliyor. Bir de fazladan ben 1 puan veririm dediği zaman ne olacak burada? %53 olacak. Maaşı 21.200. Dolayısıyla her yıl birer puan artırdığımız zaman, örneğin 30. yıla geldiği zaman normalde %65'ini alırken, yani normalde 30 yıl çalıştığı zaman biz buna 24 bin lira maaş ödüyorduk. Ama 5 yıl fazla çalıştığı zaman 5 puan verildiği takdirde 2 bin lira fazladan aldı. 24 bin lira yerine 26 bin lira maaş almış oldu. Bunu daha ileri boyuta alacak olursak 18 yıl yaşında Ali iş hayatına başladıysa 40 yıl boyunca çalışırsa ne olacak? Bağlanacak olan maaş %80 oranında. Yani %80'i ne kadar olacak? 32 bin lira. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu ne diyecek? 25 yıldan sonra her yıl 1 puan artırdığımız zaman 15 puan, %95'i oranda maaş alma durumu da olabilir. 40 bin liranın %95'ini aldığımız zaman 38 bin TL'ye kadar maaş bağlanması da söz konusu olabilir. Peki bu sistem yapılabilir mi? Elbette ki yapılabilir. Biliyorsunuz benim Sosyal Sigortalar Kurumu SGK'da uzun yıllar çalışmam var. Geçmiş yıllarda aslında sosyal sigorta sisteminde buna benzer bir sistem zaten vardı. Dolayısıyla aklın yolu bir, bu sistem hem devletimiz için, daha doğrusu Sosyal Güvenlik Kurumu için hem de çalışanlar için olumlu bir sistem olduğu için dolayısıyla aylık bağlama oranları 20 yıldan sonra veya 25 yıldan sonra artık hükümetin takdir edeceği yapılacak yasaya göre her yıl için 1 puan, 2 puan fazla verilmek suretiyle maaşların yükseltilmesi, dolayısıyla çalışanların ödüllendirilmesi söz konusu olabilir.
Şu an için aslında dünya emeklilik yaş ortalamalarına baktığımızda Ali 18 yaşında başlar, 40 yıl çalışırsa 58 yaşında oluyor dedik. Aslında normal bir yaş gibi görünüyor dünya üzerinde. Peki şunu soracağım. Mevcut emeklileri etkileyecek bir